Merhaba arkadaşlar, ben Ayça Zafer ve bugün sizlere ne anlatmaya geldim? Katina kartları anlatmaya geldim. Burada 8 tane erkek var. <laughs> Hangisini seçsem bilemedim. Seç beğen al hepsine de. Yani darısı gerçek hayatta <laughs> başımıza inşallah demeyeceğim. Bir tane olsun, az öz insana yeter diyerek burada Katina kartlarındaki erkeklerin yorum anlamlarını sizlerle paylaşmaya geldim. Öncelikle sağdan başlamak istiyorum. Sağ şimdi şu Yakut'un hükümdarı demektir sevgili arkadaşlar. Ve sağ aslında güzel bir karakterdir, ince bir karakterdir, dürüst bir karakterdir. Kahve falınız demeyeceğim, Katina kartınızda. Eğer sağ gelmişse, hiç Katina baktırdıysanız, yani eğer sağ gelmişse bilin ki şanslısınız. Böyle aslında bakışlarında anlatır bir şeyleri. Yani hani çok ilgilenmez ama ilgilenince de gerçekten tam olarak ilgilenir. Tagral'a gelirsek, evet, Tagral'da yine bu arada yakut elementi var. Yani Tagral tam bir imparatordur. Hiç sözünün <laughs> dinlenilmemesinden hoşlanmaz. Tagral biraz kuralcıdır. Biraz narsist ve bencildir. Benim en istemediğim, Allah bizden uzak götürsün, bana uzak, Allah'a yakın dediğim bir beydir kendisi. Bu tür insanlarla <laughs> pek anlaşamıyorum ama Katina falınızda geldiyse bilin ki yani hani biraz böyle narsistliği insanı yorar. Evet, Sunit. Sunit farklı elementteki, bu da yine aslında Sunit güzel bir karakter. Çünkü Sunit de aslında biraz Saha'ya benzer. Çünkü neden? Hani böyle o da dürüsttür. O da çok yaygaracılığı sevmez. Abanoz'un beyidir. Hayatta mesela bir başarısı vardır, bir göstergesi vardır. Bunu insana gösterecek bir şekli, şemali vardır. Kısacası adımız Sunit, şeklimiz yeter diyen bir karakterdir. Turan Bey'ine gelirsek. Şimdi Turan Bey'i aslında bu biraz Osmanlı padişahına da benziyor. Bu arada kavuğu falan var. Turan da aslında biraz Sah ve Tagral karışımı gibi birisi yani. Hani o da kuralcı ama böyle çok fazla kuralcı değil. Yani o biraz sultanını, hanımını arar. Biraz daha olgun bir beydir ama iyidir yani. Turan da iyidir sonuç olarak. Burada Ebralt kartına gelmek istiyorum. Ebralt gerçekten benim böyle sevdiğim, insanların da fallarında gelince sevindiğim bir bey. Çünkü neden? Aile babası. Yani onun hayatta başka bir amacı yok. İşi yok, gücü yok. Gerçekten ailesine çok önem, değer verir. Zümrüt'ün beyidir. Ve bunu sever. Hayatında bunu ister. İçinde kötülük yoktur. İyiliği dokunur. Kısacası o her zaman iyi olsun. Her şey böyle gönlünce olsun ister. Çok da cömert bir beydir. Kendisi Aral kartına gelmek istiyorum. Aral da yine Zümrüt'ün padişahı ve burada <laughs> bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, padişah değil ama Aral padişah. Yani Aral ise Aral'la mesela böyle biraz vakit geçirmek eğlencedir. Onun pek katı kuralları yoktur. Aral böyle biraz sakallıdır falan öyle. Yani Türk erkeğine de benzer aslında görünüş olarak ama iyidir yani biraz insanın huyuna suyuna giden yapısı vardır ama bazen de her şey kendi olduğu için öyle olsun ister. Kendi kabuğuna çekilir, arar. Mesela aramaz, sormaz, yazmaz. Biraz öyle bir karakterdir. İlgilenince çok iyi ama ilgilenmeyince de tam kontağı bırakan bir yapıdadır kendisi. Dare kartına gelirsek, o da şöyle, bu elmas bu arada. O da yine elmasın hükümdarı. Dare yani Dare çok farklıdır, kendine özgüdür. Yapı olarak diğer yedisine de benzemez. O biraz böyle hani tavlamayı sever. Hani biraz böyle hava enerjisi, hava elementi. İkizler nasıldır mesela? Çok böyle hemen gel, hemen benim ol falan. Çok da kıskanç değildir. Biraz rahattır, akışına bırakır. Dare biraz öyledir. Evet, gelelim benim en sona sakladığım ve hayatımda olmasını istediğim karaktere, Gamhat. Gamhat aslında başka bir destede daha farklı, yani onun görünüşü daha farklı. Burada daha farklı resmedilmiş ama Gamhat'ı severim. Çünkü Gamhat böyle elmasın beyi, hayatta genç ve gençlik dolu bir enerjisi var. Şimdi hani insan nasıl biriyse öyle birisini ister. Ben de o yüzden Gamhat istiyorum. Yani kısacası Gamhat <laughs> güzel bir karakter. Buğday tenlidir. Çok yormaz, aramaz ondan sonra. Ama şöyle bir şey var. Hayatta paylaşmak istediklerinizi Gamhat'la paylaşabilirsiniz. Kısacası siz bunlardan hangi beysiniz? En çok karakter olarak hangisi sizinle örtüşüyor? Benim demek istediklerim bu kadar. İşte bunlar da şöyle beyler, sevgili arkadaşlar, benim diyebileceklerim bu kadar. Bugün bir adet kahve falı da baktım. Onu da izleyebilirsiniz. Başka videolar da var. Onları da göz atabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Abone olursanız da çok sevinirim. Hadi görüşmek üzere.